Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlere toplayıcı yükselteci yani toplayıcı opamp'ı anlatacağım. Summing amplifier. Şimdi arkadaşlar ben diğer bundan önceki derslerimde de ne yaptım? Evren, evirmeyen yükselteçleri anlattım. Aslında şu formüllerin nereden geldiğini açıkladım sizlere. Yani tamam, burada formüller var. Bunları ezbere bilmemize gerek var mı? Kesinlikle yok. Şimdi öncelikle bu toplayıcı yükseltecin bu formüllerinin nereden geldiğine bakalım. Çünkü devrelerimizde çeşitli yükselteç devreleri olacak. Ard arda kaskat bağlantılar olacak belki. Dolayısıyla benim bu formülleri ezberlemektense bunu analiz yöntemlerini kullanarak elde etmem daha mantıklı olacaktır. Şimdi toplayıcı yükselteçte benim non-inverting, inverting, non-inverting değil çünkü toplayıcı değil, non-inverting girişime 3 tane gerilim ve direnç bağlı. Gerilim kaynağı ve bu gerilim kaynaklarına dirençler bağlı. Şimdi arkadaşlar bu normalde benim aslında ideal bir opamp'ımdır. İdeal opamp'ta neydi? Inputlardan akım akmıyor değil mi? Şuralardan herhangi bir akım akmaz. Yani I0, I artı 0, I eksi 0. Ve gerilim değerler arasında da herhangi bir fark yok. Yani neydi? Burası 5 voltsa şurası da 5 volttur. Şurası 3.3 voltsa şu inputum da 3.3 volttur. Bunlar zaten adımız soyadımız gibi bilmemiz lazım. Arkadaşlar şurada bir 0 volt var değil mi? Bakın. Burası nereye bağlı? Benim şaseme bağlı. Buradan bir 0 voltluk bir gerilim değeri var. Şurada da 0 volt olmaz mı? Şimdi arkadaşlar I1, I2, I3. Şuradan akmış, I1 akmış, I2 akmış, I3 akmış. Şurası benim nodumdur. Şuradan da IF çıkmış. Yani aslında şuradan da ne yapmış? IF çıkmış. Kirchhoff'un akım yasasına göre giren akımların toplamı çıkan akımlara eşit değil midir? O zaman şöyle diyebilir miyim? IF eşittir I1 artı I2 artı I3 olacaktır. I1 artı I2 artı I3 olacaktır. Peki benim I1 akımım nedir arkadaşlar? V1'den 0'a akan akımdır. O zaman I1 akımı V1 eksi 0 bölü R in olacaktır değil mi? O da eşittir V1 bölü R in olacaktır. Artı I2 akımım V2'den yine şu noda akan akımdır. V2 eksi 0 bölü R in yani V2 bölü R in artı I3 akımım da V3'ten noda akan akım olacaktır. V3 bölü R in olacaktır.
I1 artı I2 artı I3'tür şurası, değil mi? Şöyle yapalım. Şurası aslında nedir? I1 artı I2 artı I3'tür. Ben bunu IF'ye eşitlemem gerekmiyor mu? O zaman IF akımımın da formülünü yazayım. Eşittir. IF nedir? Sıfırdan V out'a akan akımdır. O zaman 0 eksi V out bölü RF. Bakın akımın yönüne bakın arkadaşlar. Akım sıfırdan çıkmış, sıfır noktasından çıkmış, V out'a akmış. O zaman 0 eksi V out bölü. Şöyle olsaydı V out eksi 0 bölü IF olacaktı. O zaman ben IF akımım için 0 eksi V out, o da eksi V out bölü ne olacaktır? RF olacaktır. Bakın olayı çözdük. Bu da benim neyimdir aslında? Şurası da benim IF akımımdır. Artık bu formülleri ne yaptım? Aslında elde ettim. O zaman V out gerilimim benim V out eşittir V1 bölü R in artı V2 bölü R in artı V3 bölü R in. Şöyle yapalım. Çarpı nedir arkadaşlar? RF'dir. Tabi başında ne var? Eksi var. Eksiyi de ne yapıyorum? Şuraya katıyorum. Bakın aslında ben şu formülü elde ettim arkadaşlar. Şu formülü elde ettim. V out'u bir daha düzenleyecek olursam V out eşittir. RF'yi parantezin içine atalım. RF bölü R in çarpı V1. Bakın ne yaptım? Şu RF'yi şuralara attım arkadaşlar. Başka bir şey yapmadım. Artı şöyle yapalım. RF bölü, bakın RF bölü R in çarpı V2, değil mi? Artı RF bölü R in çarpı V3. Şöyle yapalım mı? Başında ne var? Bakın şu eksiği getirmem lazım. Bakın değerli arkadaşlar, ben ne yaptım? Aslında şu formülün aynısını elde ettim değil mi? Bakın şu formülün aynısını şurada da ne yaptım? Elde etmiş oldum. V out için şunu da yazabilirim. V out eşittir RF bölü R yine ortak parantez içine alabilirim. Eksi RF bölü R in çarpı V1 artı V2 artı V3 de yazabilirim. Şuraya da input gerilimi dersem V1 artı V2 artı V3'e V out ne olur? Eksi RF bölü R in çarpı V input. Bakın aynı formülleri ne yaptım? Elde ettim. Demek ki ezberlemeye ne yokmuş? Gerek yokmuş arkadaşlar.
Peki benim kazancım nedir kıymetli arkadaşlarım? Kazancım da AV eşittir V0 bölü V indi değil mi? Yani çıkış bölü girişti. Bu da eksi RF bölü R in'e eşit olacaktır. Kazancımı da bu şekilde ne yapıyorum? Buluyorum. Yani ben opamp'ımda kazancımı artırmak istiyorsam RF'nin değerini artırırım ya da daha düşük bir input direnci ne yaparım arkadaşlar? Kullanırım. Toplayıcı yükselteçler bu şekilde kıymetli arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.